Ermenistan Silahlı Kuvvetleri ile Azerbaycan'ın Karabağ topraklarındaki ayrılıkçı teröristlerin saldırılarının devam etmesi, Ermenilerin askeri üsler inşa etmesi nedeniyle Azerbaycan ordusuna her an operasyona hazır ol emri verildi. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov, başkanlığında bakan yardımcıları, birlik komutanları, bakanlık daire ve servislerinin başkanları ile askeri birlik ve oluşum komutanlarıyla toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda, Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki ve Rus Barış Gücü Birliği'nin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarındaki harekat koşulları kapsamlı bir şekilde analiz edildi. Bakan Hasanov, birliklerin muharebe hazırlığının üst düzeyde tutulması ve yaşanabilecek herhangi bir provokasyona karşı her an hazır olunması yönünde emir verdi. Personel tarafından silahlanma alanında yeni silahların ve muharebe teçhizatının çalışılması, bunların uygun şekilde çalıştırılması ve etkili bir şekilde uygulanması için uzmanlık eğitimine özel önem verilmesi talimatını veren Hasanov, Azerbaycan ordusunda profesyonel personel yetiştirilmesi amacıyla eğitim alanında yapılan reformlar hakkında bilgiler aldı. Bu doğrultuda yapılan çalışmaların yoğunluğunun artırılması konusunda ilgili kişilere özel görevler veren Bakan Hasanov, kış eğitim döneminde muharebe eğitiminin önemi, güvenlik yolları ve haberleşme hatları da dahil olmak üzere dağlık bölgelerde konuşlanan birliklerin güvenliğinin sağlanmasının önemine dikkat çekti. Kurtarılan bölgelerin mayın ve patlamamış mühimmattan arındırılması için alınan tedbirlerin iki bin yirmi üç yılında devam edilmesi emrini veren Hasanov, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın iki bin yirmi üçün Haydar Aliyev yılı ilan edilmesine ilişkin kararnamesine göre, orduda yapılacak olaylar dizisinin mücadelenin daha da artmasında önemli rol oynayacağını belirtti. Diğer yandan Ermeni siyaset bilimci Suren Sarkisyan, Batı'nın kendilerini Türkiye'ye karşı korumayacağını söyledi. Ermeni uzman, Ermenistan, kolektif Batı'dan herhangi bir yanılsamaya ve yüksek beklentilere sahip olmamalıdır. Ermenistan'da Batı'nın gelip ülkeyi askeri olarak koruyacağına dair yanlış bir kanı var. Burada, birkaç soru ortaya çıkıyor. Batı neden bizi stratejik ortağı Türkiye'den korusun dedi. Ermenistan'ın Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütünden varsayımsal olarak çekilmesinin ülkeyi NATO'ya mı yoksa Avrupa Birliği'ne mi üye yapacağını sorgulamak gerektiğini vurgulayan uzman, gözlerimizin önünde Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütü olmayan ancak Avrupa Birliği'ne entegre olmaya çalışan ülkelerin deneyimleri var, Gürcistan, Ukrayna, Moldova gibi. Gürcistan uzun yıllardır NATO ve Avrupa Birliği'nin kapısını çalıyor. Bu entegrasyon için çok şey yaptı, ordusunu, yönetim sistemini, ekonomisini Batı standartlarına uyarladı. Ancak durum henüz ilerlemedi dedi.
Rusya tarafından Azerbaycan'ın Hankendi şehrine kaçak olarak yerleştirilen Rus milyarder Ruben Vardanyan'ın Hankendi'nden kaçacağı iddia edildi. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Vardanyan'ın yakında ayrılıkçıların sözde devlet bakanı görevinden azledileceği belirtildi. Vardanyan'ın skandal açıklamalarının, kendisiyle Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan arasındaki ihtilafa işaret ettiği aktarılan haberde, her fırsatta Paşinyan'ı eleştiren Vardanyan, en son yaptığı konuşmada Ermeni makamları bize hiçbir şekilde yardımcı olamayacaklarını söylediler diyerek Paşinyan'ı hedef almıştır. Bundan önce, Vardanyan'ın Rusya ve Ermenistan'daki tüm mülklerini sattığı ve gizlice İngiltere'ye taşıdığı bilgisinin yayıldığını belirtmek gerekir. Vardanyan'ın Karabağ'da kalmanın umutsuzluğunu anladığı ve oradan çıkmaya çalıştığı bildirildi. Genel olarak, Karabağ'a sığınması, servetini yaptırımlardan korumak için hesaplandı. Kirli yollardan milyarlarca dolar toplayan Vardanyan, Karabağ'ın doğal kaynakları pahasına para kazanmaya ve kara para aklamaya devam edeceğini hesapladı. Bu nedenle on Aralık iki bin yirmi ikide Azerbaycan, uzmanların sahaları denetlemesini engellemek için bir eylem düzenledi denildi. Diğer yandan Vardanyan ise mevcut durumda istifa etmeyeceğini açıkladı. Vardanyan, özellikle mevcut durumda istifa etmeyeceğim. Aynı zamanda, ülkenin Cumhurbaşkanının ve dolayısıyla parlamentonun olası istifası da kabul edilemez. Karabağ'ın karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmek için tüm çabalarımızı artırmalıyız. Bu durumda düşmanın gündemine teslim olmaya hakkımız yoktur. Karabağ Ermenicesini korumak için gerçek bir fırsatımız var. Herkesi siyasi sağduyuya ve dayanışmaya çağırıyorum, dedi. Azerbaycan'ın Ermenilerin canı pahasına barışın sağlanamayacağını anlaması gerektiğini ifade eden Vardanyan, barışın Ermeniler ve Azerbaycanlılar için ne anlama geldiği konusunda yapıcı bir diyaloğa hazırız. Ancak anavatanımız Karabağ'da onurlu, saygılı ve özgür bir şekilde yaşama hakkından asla vazgeçmeyeceğiz. Durum ne kadar zor olursa olsun vatanımızı terk etmeyeceğiz. Her gün topraklarımızı korumak için zor ama gerekli seçimi yapıyoruz. Ancak bu şekilde Karabağ'ın kaybını önleyebilir ve Ermeni dünyasının gelecek nesiller için korunmasını garanti altına alabiliriz dedi. Bağımsız Devletler Topluluğu Ülkeleri Enstitüsü'nün Ermeni Şubesi Başkanı Alexander Markarov, sözde Rus barış güçlerinin Karabağ'dan ayrılıp ayrılmayacağını değerlendirdi. Markarov, Rus barış güçlerinin görev süresinin belirli kronolojik bölümleri var. Yani dokuz Kasım tarihli bir açıklamamız var, buna göre barış güçleri beş yıl konuşlandırılıyor. Barışı koruma güçlerinin yetkileri çok net değil ve Azerbaycan bu yetkiyi en aza indirmek ve temas hattında ortaya çıkan çeşitli çatışmalara karışmalarını en aza indirmek için her şeyi yapıyor dedi.
Ermenistan ve ayrılıkçıların sözde Rus barış güçlerinin görev süresinin on beş yıl veya süresiz olması yönünde istekleri olduğunu hatırlatan Markarov, ama bunun için hatırlarsanız iki tarafın da mutabakatı gerekiyor ve bu Azerbaycan için istenmeyen senaryolardan biri. Bu, Ukrayna faktöründen etkilenir. Birçok yönden bölgemizde ne olacağı Ukrayna cephesinde ne olacağına bağlı olacaktır dedi. Türk düşmanı İran Azerbaycan'a yönelik tehditlerine aralıksız devam ediyor. İran Parlamentosu Ulusal Güvenlik ve Dış Politika Komisyonu üyesi Şehriyar Haydari, Azerbaycan'da İsrail'in varlığının İran'a tehdit olduğunu, askeri müdahale hakları olduğunu savunarak tehdit etti. İranlı vekil, Bakü'yü tehdit etmenin yanı sıra, Azerbaycan Cumhuriyeti'ne Bakü Cumhuriyeti diyerek de hakaret etmeye teşebbüs etti. Haydari, İran, Azerbaycan ve Ermenistan meselesiyle ciddi olarak ilgileniyor ama İran'ın endişesi Bakü Cumhuriyeti'nden değil. Bu da İran'ı çeşitli şekillerde kızdırmak isteyen bir ülke olarak algılanmadığı anlamına geliyor. Ancak Azerbaycan Cumhuriyeti önemli bir konuda defalarca uyarıldı. Bunun nedeni Siyonist rejimin İran sınırlarına yakın olmasıdır. Azerbaycan Cumhuriyeti ve Türkiye, İsrail ve Amerika için üreme alanı olmamalıdır dedi. Haydari, son yıllarda Tahran'ın ortaya attığı absürt iddiayı bir kez daha yineledi. Daha sonra Bakü'yü askeri müdahale ile alenen tehdit etti. Haydari, Azerbaycan Cumhuriyeti'nde Siyonist rejimin varlığı bu ülkenin çıkarlarına uygun değildir ve askeri müdahale dahil her türlü nüfuz aracını kullanma hakkımız vardır. Bölgenin Siyonist rejim için güvenli bölge olmasına izin vermeyeceğiz. İran, İsrail'in Bakü Cumhuriyeti topraklarını İran'a karşı kullanma olasılığını kabul etmiyor diye konuştu. Siyonist rejimin şu anda İran'a karşı casusluk amacıyla Azerbaycan Cumhuriyeti sınırının sıfır noktasını kullandığı bilgisine sahip olduklarını savunan Haydari, Siyonist rejimin bu bölgede bulunmasının amacı İran'ı güvensiz hale getirmektir. Bakü Cumhuriyeti'ni davranışlarında dikkatli olması konusunda uyarıyoruz. İkincisi, İran bölgede herhangi bir jeopolitik değişikliğe izin vermeyecektir. Bakü pozisyonunda ısrar etmek isterse, İran istemediği son kararı verecek, o da askeri güç kullanmak olacaktır dedi. Türkiye'yi de tehdit eden Haydari, Türkiye'de iddialı hedeflerinden vazgeçmesi konusunda uyarıldı. Zira Türkiye'nin hedeflerinden biri de Hazar Denizi'ne çıkarak Azerbaycan Cumhuriyeti, Türkmenistan ve Hazar Denizi'nin kaynaklarının kullanılmasıdır. Bu nedenle Bakü Cumhuriyeti tüccarlarımıza ve transit tırlarımıza giden yolda sorunlara neden oluyor. Bu sorunun çözülebilmesi için Ermenistan toprakları içindeki güzergahın bir an önce açılmasını sağlamak istiyor dedi.